Saat kaçtaydı? Onu ben de bilmiyorum ama yüzde 99.9, 11. Akşam 11. Hiç yurt dışına çıktın mı? Yok. Abi bu kadar gençlik, iksir içtiğini belli etme anlayacaklar. Ne alaka lan? Ben üç gün yatmıştım fena bir şey. Aa jetlag kötü ya. Oğlum soruya bak. Yo oğlum soruya bak demeyin. Ben yurt dışına öyle çok çıkmadım. Ben bir Avusturya'ya gittim. Bir, bir sene Amerika'ya gittim. O kadar işte son zamanlarda bunu sorguluyorum. Hani gezmek en değerli şeydir ya. Mal mısın diyorum oğlum. Git 3-5 insan tanı ya. değişik değişik insan. Hayır. Güzel tecrübeler de kazanırsın. Avusturya trenle gittim ben. Çok net hatırlıyorum. 2 yaşındaydım. Güzeldi tren yolculuğu. <laughs> Çok küçüktüm ya. Abi malum size de abonelik yeniledim, iki buçuk yıl özeti aldım, hayırlı olsun. <laughs> Tuğçe abla mı oradaydı? Hayır, Avusturya'da kuzenlerim yaşıyor benim. Dayım Avusturyalı. Avusturyalı ne ya? <laughs> Avusturya'da yaşayan bir Türk. Onu nasıl hatırlıyor? Ne yapmıştı? Hatırlamıyorum. İroni yaptım. Nasıl hatırlayayım oğlum? Siz 2-3 yaşındaki hiçbir anınızı hatırlamıyor musunuz? Hatırladığınız anılarınız var mı? Benim var. Çok enteresan kafamda var bazı şeyler çok küçükken. Ama 2-3'tür yani. Hatırlıyorum. 4 yaş var. Mesela sünnetimi hatırlıyorum. Bazı noktalarını. Sünnet düğünümden bir sahne hatırlıyorum. Sonra yine sünnetliyken hep bak sünnet dikkat et. Nasıl acılar çektiysem. Merdivenden düştüğümü hatırlıyorum yine 4,5 yaşında. Elimi çamaşır makinesinin pis suyuna çıkışına sokup çarpıldığımı hatırlıyorum yine çok küçükken. Misafirimiz tuvalete girdiğinde sepetin içine gizlendiğim anıyı kaka bütün ıkınışını izlediğim anımı hatırlıyorum. İşte hep çocukluk travmaları bunlar. Başka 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 dur bakayım. Duvardaki boşluğa, arı yuvasına toprak atıp arıların beni kovaladığı anı hatırlıyorum. Travma. Üç tane kovalamış, Üç kez sokulmuştum ar ar arka arkaya. Kike güncelleme gelmiş. Harbi mi? Yapın bakayım. Ben bayağı bir şey hatırlıyormuşum lan. Aa, e, annemleri trollediğim bir anım var. Üç, dört, beş yaşında mı, yedi yaşında mıydım? O kadar hatırlamıyorum yaşımı ama. Saklanmıştım. Ama nasıl saklanmıştım? Banyonun kapısına, üzerime işte orada çamaşırlar vardı. Çamaşırların içine böyle çarşafı üstüme atıp böyle mal gibi dört saat beklemiştim beni aramışlardı ama belki de görmüşlerdi ama yani ayıp olmasın diye aramışlardır. Hindi oldu la beni. Olabilir. Oğlum dur çakralarım açıldı. Başka başka. Zaten bu küfür muhabbetinin ilk startını hatırlıyorum. Komşumda yine çok küçükken 3 yaşında piknik yapıyorduk salonun içerisinde. Korku filmi izletiyordu bana bir de küfür öğretiyordu. Canım şükran ablam. Bütün o küfürleri ondan öğrendim. İlk hocam. Beyin fırtınası. İyi iyi. Işığa doğru gidip tuvaletimi yapacağım ama yani daha doğrusu banyoyu bulacağım ama mutfağın ışığını açık bıraktıkları için buzdolabın yanındaki ahşap raflara işemiştim. Tuvalet diye gözüm kapalı. Babam almıştı beni oradan. Vıçı vıçı vıçı. 5. kattan aşağı atmıştım abi ben. Kardeş iyi ölmemişsin. Ben doğarken ölümden dönmüşüm. Cemre şu an konumuz bu değil. Konumuz neleri hatırladığımız. Bu konu bir bok muhabbeti dönüyor. Yok ben bok mu? Arkadaşlar bok muhabbetlerine niye bu kadar hakim? Çünkü bakın çocukluk anılarımda bile hep bir bok var. Yani suç benim değil yani. Hani ben de istemezdim annemlerin arkadaşını ıkına ıkına şerkin izlemeyi. Gözlerimi kapatabilirdim ama kapatmamışım. Bunlar hep izler yani. Babolisi olmazsa ya. Baboli ben korkuyorum. Baboli bu tip konulara girince ben böyle bir acaba ne anlatacak diye böyle bir geriliyorum. İçim böyle buralarıma kramplar giriyor. <laughs> hani filtreyi benim kadar atmadığı için böyle bir gerginlik sarıyor beni. <laughs> Geçmiş olsun. Başka da gelmiyor aklıma ya zorlasa. Kafamı çok pis çarpmıştım onu hatırlıyorum. Yine ilk evde bizim. Çok küçükken. Çok dar bir balkon vardı. O balkonun altında hızlıca hareket etmiştim. Kafamı betona sürtmüştüm ama böyle carırt diye sürtmüştüm yani. Çok canım yanmıştı lan geçmemişti o. Yarılmıştı be. Yarılma değil böyle bisikletten düşersin ya öyle. Fena sağ Aynen kanka. Bildirim daha yeni geldi. selamlar yayınlar. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Bisikletten düşmanım benim de çok var ama oralarda öyle 3-5 yaşındaydım. Şu an konumuz 2-3 yaşlar, 4 yaşlar, 5 yaşlar. Balkondan işlediğim bir hanım da var. Arkada böyle aşağıda zorbalar vardı, veletler. Onların üstüne işemiştim. Benden büyüklerdi ama. Hiç tepki bile vermeden işemiştim üstlerine. Demek ki bütün bu anılar o benim şaşkın bakkaldaki ilk evde. Az kaldığımız, az yaşadığımız evde. Yani o 27 senelik evin bir öncesi bu. Sek erkek hareketi. <laughs> Balkondan suları balon atardık. Ay ben ay sen çok masum musun ya? Canım benim. Ben de atardım. Bir de onun. Ya asla ne kadar büyük ayıp değil mi ya? Altıncı yedinci kattan yumurta atardık aşağı. Şu an biri benim arabama öyle giderken yumurta asla çocuk mucuk dinlemem. Binayı kökünden sökmeye çalışırım. Ya da yok ya öyle yapmam ya. Hayır bir de üç kişi, dört kişi tepki vermiyordu. Mutlaka bir deli çıkıyordu mesela. arabada inen, bağıran. Allah belanı versin. Zillere basan. Of ne ko ne o Balkonun altında böyle yatardık. Yarım saat zombi geliyor gibi. Kalkma kalkma kalkma. Çok korkuyorduk. Çünkü bir gösterdim mi bir fire verdim mi katını görecek senin ve yanın yani. Ben zeytin çekirdeği atıyordum. He bak okey. Yumurta çok kötü. E doğru yapıyor aslında. Neyi? Evet doğru yapıyor. La bizimki sadece neyse. Arabanın egzozuna, egzozuna patates sokan çocuklar oluyordu ya. Bizim attığımız yumurtadan ne olur? Küçük patates sıkıştırıyorlardı egzozların içine. O nasıl oluyor? Neslihan şimdi egzoz denilen bir şey var tamam mı? Arabanın arkasında. Böyle hani vur vır vır vur vur olur böyle duman atar böyle. Hele dizel falansa gaza mı simsiyah duman atar arkadan. Öksürür böyle. He. Şimdi onun böyle bir çapı var ya, delik o. o. Gidiyor içeri doğru. Patates, yenebilen patateslerden alıyorsun. Onu böyle içine sokuyorsun. Arkadan diye koydun mu, diye tıkanıyor. Fazlası da zaten rendeleniyor gibi düşün. Adam arabayı bir çalıştırıyor, egzoz nefes alamadığı için boğuluyor araba. <laughs> Oluyor. Çok tehlikeli işlem. Çok sağlık için ne demek? Kitaplarda göremezsin bilgiyi. Yenilemeyen patates mi var? Var tabi. Biz araba tekerleklerine gaz basıyoruz. Egzozun içine torpil atan tanıyor musunuz? Öyle şerefsizler de vardı. Ne kadar ayıp ya. Var var bunlar. <laughs> bunlar artık çocukluk mu? Bugün ne seri var? Abi Bell Wright oynayacağız karar verdik ya oğlum. Bugün belki ama başka fan oyunlar da var. Onları da oynarız. Bizimkiler egzoza başka şeyler sokuyordu. Ne gibi kankacığım? Abi Neslihan aslında gerçek bir toksik nasıl banlanmıyor? Olsun. O da insan evladı. Yani daha henüz öyle bir şey toksikliğini görmedik. Çok ucunda ama Yok lan hiç toksiklik yapmadı ya. Ben uğraşıyorum onunla. Ben toksik. Başta çok gıcıktı da sonra bir şekilde düzeldi. Başta sürekli kitap muhabbeti yapıyordu anladın mı? Ya her şeyi anladım da oyun oyun biraz kitap mı konuşsak? Hangi kitapları okudun? En sevdiğin yazar ne? Kitap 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 ulan dedim ki artık hani bu herhalde böyle birkaç yerde ben yazar tanımıyorum falan dediğimde ya da işte yanlış bir şey söylesem ağır böyle makara geçip susmayacak gibi geliyordu. Öyle bir tokatladım ki onu laf soka soka. Bıraktı artık. Farklısı hiç kitap muhabbeti yapmıyor. Ya da hiç kitap okumadı zaten bugüne kadar. Yo. En son hangi kitap okuyorsun şu an Neslan? Nesli'yi üzmen. Üzülmez ya. Lan ne güzel işte makara yapıyoruz. Bıraktı abi senden sonra. <laughs> Burma günleri. Aa, çok iyi kitaptır lan o. Onu ben ne zaman kaçıncı baskısını okumuştum onun. Unuttum ya baskısını hatırlamıyorum. Ya ortalarına falan geldi mi kitabın? Nasıl yani? Spoiler verme. Veririm. Ya veririm de günün sonunda okuyanlar vardır şimdi. Chatte.